Ee, kırk altı yaşındayım. Ee, maden yüksek mühendisiyim ben. Ee, işte evliyim. İki tane kızım var. Onlar da üniversiteye hazırlanıyor birisi. Diğeri de dokuzuncu sınıf.
Çok iyi.
Ee, burada Eti Alüminyum A Ş var biliyorsunuz Seydişehir'de.
Hı hı. Hı hı, ben biliyorum.
Ee, orada evet. Orada mühendislik yapıyoruz. Öyle hayat devam ediyor. Yaklaşık yirmi, yirmi yıllık da mühendisim, öyle söyleyeyim.
Gayet güzel. Teşekkür ederim. Gayet uzun süre.
Evet. Hatta yirmi birinci yılındayım, öyle söyleyeyim.
Güzel. Emeklilik düşünüyor musunuz?
Ha, E Y T çıkmadı bize de. Daha erken. <laughs> Devam edelim biraz daha.
E, şirketiniz içerisinde hangi projeleri geliştirdiniz ve geliştirmeye devam ediyorsunuz diye bir sorumuz var.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, Eti Alüminyum biliyorsunuz iki bin beş yılında de özelleşti. Daha önce Etibank adı altında devlet kuruluşuydu.
Hı hı.
Burası Türkiye'nin tek birincil alüminyum üreten fabrikası. Yani birincil alüminyum ne demek? Ee, biz madenden, yani cevherin kendisini işleyerek alüminyum metali, yani evlerde, her taraflarda, araçlarda kullanılan, her türlü yerde kullanılan metal haline getiren bir firmayız. O yüzden birincil alüminyum üreticisiyiz. Türkiye'de tektir bu. İkincil alüminyum demek, daha önce üretilmiş olan alüminyumun hurda alüminyumdan yeniden işte ergitilerek metal fırınlarında ergitilerek tekrar döküm haline getirip istenilen forma getirdikten sonra kullanılması ikincil alüminyum oluyor. Türkiye'de bunu yapan, evet aynen geri dönüşüm.
Geri dönüşüm gibi biraz daha.
İki, bunu yapan çok var ama biz boksit cevherinden şu anda üretim yaptığımız için Türkiye'de ve dünyada sayılı firmalardanız. Biz fabrikada boksit cevherinden sonra nasıl, yani şimdi devlet zamanından kalma bazı ürünler üretiliyor standart. İşte bunlara mesela metale gelmeden önce hidrat veya alümina adı verilen e, özel bir e, ticari ürünümüz vardı ve daha sonra da bunlar elektrolizlerde sıvı metal haline getirilip e, bunun da uç ürün olan metal haline getirilmesi işlemi var. Ama bu aşamada fabrikada birçok Ar-Ge, TÜBİTAK destekli e, projeler gerçekleştirildi. Farklı sektörlere hizmet edecek şekilde e, yeni uç ürünler üretiyoruz. Şöyle söyleyeyim mesela, fabrikada hidrat diye üretilen, yani elektrolize beslenen malzeme öncesindeki ürünün çok daha farklı sektörlerde, e, elektro, özellikle elektronik, ondan sonra e, savunma sanayi, e, enerji nakilatlarında, kablolarda kullanılan bazı malzemelerin katkı maddesi olarak uç ürünler olarak bunlar üretildi.
Hı
Şu anda da mesela çeşitli al- alüminyum alaşımları var. Bunlar özellikle savunma sanayinde, tanklarda e, özellikle e, ve zırhlarda kullanılan, bir de son dönemlerde hani insansız hava araçları var biliyorsunuz.
Hı.
Bunlar özel alaşımlı alüminyumlar üretmek gerekiyor. Yine bunun üzerine de projede e, proje, bu projeler kapsamında yine uç ürünler üretiyoruz. Son olarak da bir de yine Avrupa Birliği ve TÜBİTAK projesi olarak da bu rare earth denilen bir malzemeler var. Bunlar nedir? Nadir toprak elementleri. Dünyada bu on yedi adet nadir toprak elementini bizim burada e, üretim esnasında atık olarak çıkan malzemeler de bu rare earth'ler mevcut. Bunlar üzerine yine bu atık özellikle skandiyum, e, seryum ve e, galyum üzerine e, Avrupa Birliği ve TÜBİTAK projeleri yapılıyor. Bunun üzerine de fabrikada bu tür çalışmalar yapıyoruz. Yani biz biraz tabii madencilik, kimya, metalurji sektörü olduğumuz için bilgisayara göre biraz size göre uzağız ama bunlar da bizim yaptığımız Ar-Ge çalışmaları diyebilirim.
Gayet güzel, gayet güzel bir açıklamaydı.
Evet, teşekkür ederiz.
Bu savunma sanayisinden dolayı da Allah korusun herhangi bir savaş durumunda ilk hedef alınacak yerlerden biri herhalde bu fabrika.
<laughs> e, ya tabii ki o tür şeyler her zaman var.
Önem açısından.
Ee, hani Allah göstermesin tabii ki ama e, ama dışarıya bağımlılık kötü bir şey. Yani dışarıya bağımlılığı en aza indirgemek hepimizin hedefi. Bu hangi sektörde olursa olsun, isterseniz bilişim, teknoloji sektörü olur, ister üretim, maden, sanayi olur, kimya olur. Burada tabii ki ülkenin kendi kendine yetebilmesi, kendi kaynaklarını kullanarak bunu yapabilmesi önemli o açıdan.
Hı, e, Ruslar tarafından yapılmıştı. E, hatırladığım kadarıyla doğru.
Evet, fabrika bin dokuz yüz yetmiş üç yılında devreye girdi ve Rus teknolojisi, Rusların e, dan alınan teknoloji yine Ruslarla beraber, onların süpervizörlüğünde bu fabrika burada ellinci yılını kutladı bu sene. ellinci yılı, yani yetmiş üç, iki bin üç dersek evet işte iki bin yirmi dörde girdik tabii. iki bin yirmi üç, ellinci yılını kutladı. elli yıldır bu fabrika non-stop çalışıyor. Yaklaşık yılda iki yüz bin ton alümina, seksen beş, seksen sekiz bin ton sıvı, yani sıvı metalden dönüştürülmüş e, metal alüminyum üretiyoruz kendimiz.
seksen sekiz ton dediniz değil mi? seksen sekiz, seksen sekiz bin ton.
Bin
seksen sekiz bin.
ton metal alüminyum, alüminyum.
Gayet güzel.
seksen sekiz bin ton.
E, üçüncü soruyu senden alalım Yunus.
Evet, teşekkür ederiz. İzninizle ben şöyle bir soru sormak istiyorum Sedat Bey.
Buyurun.
Projelerinizi nasıl finanse ediyorsunuz? Devlet desteklerini kullanıyor musunuz projeleri finanse ederken?
Aslında bu devlet kısmına biraz girmiş olduk. Hani özel e, devlet
Evet.
Evet.
kısmında. E, biraz daha finansiye kısmına bakarsak.
Ama tabii ki şimdi şöyle bakın, e, Fabrikada yani şöyle Ar-Ge çalışmaları kapsamında zaten özellikle Avrupa Birliği bu Horizon projeleri ve Avrupa Birliği üzerinden TÜBİTAK bize çeşitli yaptığımız Ar-Ge çalışmalarında destekler veriyor. Yani laboratuvar şartlarında ve pilot üniteler kururken bu tür şeyler var. Ama şimdi eğer bir herhangi bir yerde bir yatırım kararı alınıp büyük ölçekli, bu bahsettiğim rakamlar yüz milyon, üç yüz milyon, beş yüz milyon dolarlık yatırımlarda genellikle devlet zaten bu tür kurumlara stratejik metal özelliğinden dolayı mesela alüminyum kritik ham maddeler grubunda bir malzemedir. O yüzden devlet bu tür şeylerde destek verir. Ee, bu desteklerin kapsamları duruma, şartlara göre değişse de tabii ki fabrikamızda zaman zaman destek kapsamında e, dan yararlanmıştır. Mesela en son hattane yatırım yapılıyor şu anda. E, destek de şöyle oluyor. Siz, siz bu harcamaları yapıyorsunuz, faturalandırıyorsunuz. Daha sonra onun belli bir kısmını, artık anlaşma neyse onun belli bir kısmından muafiyet tutuyor. Yani önceden size bir para hibesi, önceden işte al bu parayı ben sana verdim sen bunu kur değil. Sen bunu kur kendi sermayene, ben daha sonra gerekli şeyleri, indirimleri, destekleri veririm tarzında oluyor genellikle. Sonra mesela biz yine başka ne var? G E S. G E S dediğimiz bu güneş enerji sistemleri. Hani şu anda hani sen Seydişehir'de görüyorsunuz belki etrafımızda pek çok yerde artık G E S oldu. Bu da yine e, devletin tüm kuruluşlara e, lütfen elektriğinizi kendiniz üretin ama bu ürettiğiniz elektriği de kendi fabrikanızda tüketin. Ee, özellikle son dönemde bu çok revaçta. O yüzden e, fabrikada çok fazla yine belli bir devlet teşviğinin olduğu şekilde G E S sistemleri de kullanılıyor. Mümkün olduğunca yapılmaya çalışılıyor. Ama e, devlet desteğinin olmadığı yerlerde de yine yatırım gerekliyse zaten bunu yapmak zorundayız. Hani fizibilite açısından.
Biraz daha yenilenebilir enerji kaynaklarına teşvik de var burada tabii.
Tabii zaten hani tüm dünyada ve Türkiye'de özellikle bu karbon ayak izi ve yeşil green alüminyum mesela şey var, mottosu var diyelim. O, o kapsamda da hem geri dönüşüm hem çevre, yani doğal kaynakların tüketiminin azaltılması bakımından, bir de işte güneş enerjisi sonsuz bir enerji var. Bundan faydalanmak kadar doğal bir şey de yok.
Tabii.
O yüzden zaten tüm dünya ve ülkemiz buna destek veriyor. Bundan da faydalanabilen yapıyor.
Teşekkür ediyoruz. Dördüncü soruyu da alalım Yunus senden.
Evet. Projelerinizde kaç çalışan var? Hangi yeteneklere sahip olduğu için işe aldınız diye bir soru var.
Şöyle, evet, şimdi geniş bir soru ama şimdi projelerde şimdi eğer küçük çapta bir proje ise genellikle proje çekirdek ekipler oluşturulur. Bu çekirdek ekipler çünkü finansa dışarıdan bir finansman da alınacaksa genellikle sekiz on kişilik gruplar halinde çalışılır bu. Farklı e, disiplinlerde mühendislerden oluşur bizim kendi çekirdeklerimiz. Mesela biz fabrikada daha çok maden mühendisi, kimya mühendisi, malzeme metalürji çalışırız. Bunlar genellikle işi üretim tarafında olan Ar-Ge tarafına. Ama bunun yanında tabii ki elektrik elektrik elektronik mühendisleriyle makine mühendisleri de bize destek verirler. Böyle bir disiplin arası bir şeyimiz var. Bunun yanında da yetkin işte teknisyen olsun, bu tarz insanları da zaman zaman projelerde kullanıyoruz. Ama daha çok mühendis bazlı çalışırız. Ama fabrikada, fabrikada herhangi bir e, teknik ekip, bu mühendis alımı ya da herhangi bir çalışan alımında da tabii ki kriterler var. Bu tür kriterlere de değinebilirim. Yani bir fabrika yeni bir mühendis alırken nelere dikkat ediliyor? Bu tür şeyler var.
Hı hı.
Bununla ilgili
Tabii çok ufak oraya da değinebilirim.
şöyle söyleyeyim. Şimdi atıyorum bir kimya mühendisi alacağız ya da maden mühendisi, malzeme metalürji. Ee, şimdi zaman zaman ikiye ayrılıyor. Deneyimli mi ihtiyacımız var, deneyimsiz mi? Şimdi buna göre de belirliyoruz. Deneyimsiz bir e, mühendise ihtiyacımız varsa zaten ona göre ilerliyor süreç. Ee,
Bu zaten ilk sorulan sorulardan birisi oluyor genelde.
evet, tabii.
Tecrübeniz var mı?
Tecrübesiz olayına göre biz de ona göre zaten yönlendiriyoruz. Ha şimdi şöyle, gelen bir e, mülakata çağırdığımız arkadaşta ilk aradığımız şey mesela fabrikamızı tanıyor mu? Yani bu da şuna işaret ediyor. Gittiğiniz yerde herhangi bir herhangi bir şirkete, hangi şirket, hangi sektörde olursa olsun mutlaka insanların o firma ile ilgili ön bilgi almasında çok büyük fayda var. Çünkü bu genellikle sorulur. Yani bu da sizin oraya karşı ilginizi, yani sektörde veya çalışmak istediğiniz yerle ilgili ön araştırma yapmış mı? Bir merak uyandırmış mı? Buna çok dikkat edilir genellikle. O, bu sebeple e, biz fabrikamızı kısaca tanıtır mısınız? Herhangi bir daha önce bir bilginiz oldu mu tarzında sorular sorulur. Yani bu şeyden önce hani zaten teknik yeterlilik mesleğiyle ilgili bazı sorular sorulacaktır bununla ilgili ama böyle bir genel, ilk önce bir genel sorulardan başlanır. Bunlar önemlidir. Yani ondan sonra işte e, daha önce yaptığı, staj yaptığı yerlerle ilgili e, genellikle e, konuşmalar o yönde geçer. Sonra mesleki tarafına gittiği zaman yine üniversitede aldığı temel eğitimler üzerine bazı birkaç sorular sorulur insanlara. Bunun yanında da bir de İngilizce olmazsa olmaz.
Hı.
Yani bu, bu dil sorununu ülkedeki herkesin çözmesi gerekiyor.
Dilde.
Çünkü e, şu anda yaptığımız her şey bir şekilde yurt dışı bağlantılı oluyor. Yurt dışından, çünkü teknoloji olarak çok fazla biz her şeye hakim olmadığı için e, genellikle yurt dışı teklifler de alınır ve burada e, mesela bizim Eti Alüminyum'a e, her gün bir ekip gelebilir, öyle söyleyeyim. Ve her gün üç beş yabancıyla mailleşiyor olabilirim. O, genellikle içerideki herkes de bu tarzda çalışır. Pek çok yerde. Özellikle e, üretim tarafında çalışan insanlar yurt dışına daha çok kontak halindedir. O yüzden yabancı dil sorununun olmaması bizim için en büyük artıdır. Tabii hani bilgisayar bilgisidir, odur budur. Bazı özellikle e, eğer bilgisayar özellikle teknoloji bilişim alandaysa tabii ki sizin farklı yine e, disiplinleriniz vardır orada ama bizim açımızdan da e, çeşitli bilgisayar programlarının kullanılabilmesi e, önem arz etse de temel olarak İngilizcesinin iyi olmasını bekleriz. Tabii bunun yanında da e, o mülakat süresince kişinin tavır ve davranışları, konuşma tarzları, yani presentable'lığına da bakılıyor. Öyle söyleyeyim. Bunlar temel unsurlar.
Teşekkür ediyorum. Ee, personellerin ortalama maaşları nedir? Maaş verirken neye dikkat ediyorsunuz diye ge- çok genel bir soru aslında biraz ama.
Bu biraz fabrika, bizim Eti Alüminyum adına şimdi net size rakamlar söyleyemem ama e, neticede ülkenin bir asgari ücret şeyi var. Bizim burada tabii ki fabrikamızda asgari ücret alan insanlar da var.
Hı hı.
Ama asgari ücret alan insanlar genellikle çok daha temel bazda, hani böyle çok bilgi birikim gerektirmeyen işlerde çalışanlardır.
Temel seviyedeki.
Vasıf, vasıf seviyesi düşük insanların, işte bir yerleri temizletiyorsan, bir yere çay dağıtıyorsan veya bir yerde işte yemekhane servisinde çalışıyorsa, bu tür şeyler. Ama onun, onun üstündeki her bir e, kıdemde, kademede diyelim, e, ücret politikasında artış olacaktır. Bu çalışanlar çünkü içeride de mesela yardımcı işçi, proses işçisi, işte operatör, operatör yardımcısı, teknisyen, bu tür şeylere gittikçe insan seviye, yani organizasyon şemasında yukarıya doğru çıktıkça maaş skalasında da artma olacak, artma olacaktır. Tabii ki çok çok herkes, tüm çalışanlar çok yüksek maaşlar talep eder ama şimdi ülkenin genel durumunu da herkes bilir. O yüzden e, yetecek kadar maaş verme bizim fabrikamızın da temel amacı. E, tabii ki daha çok vermesini herkes ister.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, valla şöyle söyleyeyim. Şimdi yeni çok arkadaş geliyor. Özellikle staj döneminde. Mesela bir de e, çalışan herkesin, yani okuyan herkesin stajı çok iyi değerlendirmesini isterim. Ben de
Bununla ilgili de bir sorum var. Söz, sözünüzü böldüm. Ee, soruyla ilgili hani beşinci soruyla pardon maaş beklentisiyle ilgili çünkü e, bununla ilgili de bir sorumuz olacak üç tane.
tabii ki.
Ee, eğer maaş beklentisiyle ilgili bir e, eklemek istediğiniz bir şey yoksa diğer soruya geçmek isterim. Çünkü e, gene üniversite bitmeden de çalışmaya sıcak bakar mısınız diye bir sorumuz olacak.
Tabii. Hı.
E, isterseniz bu sorudan devam edelim.
Şöyle, tamam. Şimdi şöyle aslında e, bizde çok yok. Yani tabii ki çeşitli üniversitelerde ve fabrikalarda bu tür şeyler vardır ama mesela kendi fabrikamızda e, o tarz bir uygulamamız yok. O tarz uygulama sadece şey var. Meslek lisesi grubunda e, okuyan lise talebelerimiz bize geliyor. Bizler de e, hani okurken e, bu imkan sağlanıyor. Keşke onlar da bu fırsatı iyi değerlendirebilse, yeteneklerini burada güzel sergileyebilse aslında okul sonunda yani işe alım mülakatlarında aslında bu yetki ve becerilerini bize güzel anlatabilseler e, işe almada aslında onların önünü açılmış oluyor. Temelinde çok güzel bir şey ama bunu herkes uygulayamıyor. Şimdi şöyle, öğrencilik başka bir şey arkadaşlar. Hepimiz geçtik, ben de geçtim. Yani stajları keşke naylon staj yapsak, hiç gitmesek diye e, Böyle içimizden geçerdi hepimizin, sizlerin de vardır ama inanın o kadar yanlış bir şey ki. Keşke stajları hakkıyla yapabilsek, stajları hakkıyla bilgi öğrenmeye çalışabilsek. Çok büyük, aslında şöyle söyleniyor. Staj işte bir deneyim midir? Hani iş deneyiminiz var mı diye soruluyor ama iş deneyimi aslında staj, o iş deneyiminin ufak da olsa bir başlangıcı. Yani bu süreçte orada gördüğü bir ekipman, çalıştığı bir program dili neyse sizinlerle ilgili de olsa, hani hangi sektörde olursa olsun o bir farkındalık, bir merak uyandırıyorsa insanda ona ileride katkısı olacaktır. Ama mesela benim şu anda yeğenim var. Almanya Teknik Üniversitesi'nde okuyor, Karlsruhe'de. E, oto, mekatronik üzerine okuyor, otomasyon. Mesela şu anda üç gün okula gidiyor, iki gün bir firmada çalışıyor. Şimdi Almanya'da veya ha, evet, hani bu, bu tür uygulamalar yurt dışında var.
Bir sahada aktif olarak.
Türkiye'de de belli belli üniversitelerde belki bu imkan sağlanıyordur. Belki anlaşmalar kapsamında ama bizde çok yaygın değil biliyorsunuz. Ama bu Avrupa'da pek çok üniversitede yaygın olması da tavsiye edilebilir bir şey. Çünkü şöyle, firma zaten mezun olduktan sonra da seninle beş yıllık mukavele yapıyor. Diyor ki sen beş yıl benimle çalışır mısın diyor. Bu şartlarla seninle okurken yapacağım diyor. Aslında bir nevi okurken para da kazanmış oluyorsun. Sektöre de erken atılmış olup e, mühendisliğinde farkındalığın daha çok artıyor. Çünkü staj ortamı gibi e, üniversitede devam ederken iş ortamlarını görmek e, aslında avantaja dönüştürüyor. İyi bir şey. Aslında olması gereken de bir şey.
Yani kullanılabilirse son derece faydalı diyorsunuz ama ülkemizde çok faydalı kullanılamıyor, yararlanılamıyor.
Kesinlikle yani yaygın benim gördüğüm. Yani yaygın olan tarafı meslek liseliler tarafında bu aslında yaygın, yani bir mühendislik disiplini olarak yaygın değil belki çok fazla ama meslek liseleri olarak aslında çok yaygın. Onu da aktif olarak kullanıyor. Çünkü gelen öğrenci bir işi öğrenmektense bir köşede oturup telefonuyla vakit geçirmeyi daha çok iyi ediyor.
Tam olarak değerlendirilmiyor diyorsunuz yani.
Evet, bence değerlendirilemiyor. Fırsat aslında. Fırsat kaçıyor.
Evet, maalesef. Ee, siz biraz daha dediğiniz gibi malzeme ve e, metalürji bölümündesiniz ama şunu da sormak istiyorum.
Evet.
Eğer bilginiz varsa hangi programlama dillerini tercih ediyorsunuz ve neden diye bir sorumuz var. <clears throat>
O biraz bize şey e, hani yani çünkü herhangi bir bir şey kullanmıyoruz.
Uzak kaçıyor.
Biz e, fabrikada şu anda tabii ki e, işte e, bir ofis programları olsun, bunlar etkin olarak, yani çünkü sürekli sunumlar, PowerPoint sunumları, Excel'de fizibilite çalışmaları, işte Word'de gerekli raporlama yazışmalar, bu tür PowerPoint'te sunumlar, bunları hep yapıyoruz.
Hı hı.
Biz bunları kullanıyoruz. Bir mühendislik olarak da en fazla bunlar kullanılır. Bizim fabrikada kullanılmıyor ama tabii ki bir e, içeride yine ne bileyim malzeme takip sistemleri olsun, ambarlama, e, işte malzeme stok, bu tür şeyler, e, ondan iş emri talimatları, iş emrinin yapılma, yapılıp süreçleri nasıl ilerlediğine ilgili e, çeşitli firmaların e, programlarını kullanıyorlar ilgili
Hı hı.
Veri tabanı sistemleri kullanıyorsunuz sanırım.
arkadaşlar. Veri tabanlı sistemler var. E, S A P denen bir şey kullanıyoruz. Yine bunun yanında e, bir tane VoiceWeb denen bir sistemimiz var. Bu da e, bilgisayar ve termal üzerinden, termaller üzerinden şey yapıyoruz. E, iş talebi açıyoruz. Karşı taraf bu iş talebini görüyor. Bu iş talebine göre gerekli bildirimleri atıyor. Sonra geri dönüşler oluyor. Ne kadar sürede kiminle yaptığıyla ilgili ve en son işin bittiğine dair kapatma süreçleri işliyoruz. Bu tür şeyler online portable termaller üzerinden de e, şey yapıyoruz.
Yürütülüyor.
Yani bu, bu tür programlar kullanılıyor. Yine işte e, yine fabrika içerisinde e, intranet denilen bir programımız var. Bu kendi iç yazışmalar, her türlü gizlilik içeren hiç vermesin bilgi paylaşımını sağlayan programlar da kullanılıyor. Öyle söyleyeyim. Ama tabii bir bilgisayar mühendisliği tarzında bir benden programlama çok fazla bizde yok en azından.
Anladım.
Sektörümüzde.
Teşekkürler. Ee, son sorumuza geldik. Ee, bizim hangi beceri ve bilgimizi görürseniz hemen işe alırsınız.
İşte aslında bir mülakatta bahsetmiştim.
Hı hı. Biraz bilgi sahibi olmak dendi.
Ee, öyle merak merak etme, tamam mı? Yani hani hangi ne olursa olsun e, merak eden kişi, sorgulayan kişi e, bir adım önde oluyor genellikle. Hani e, öyle şeyler e, oluyor ki sizinle mülakat esnasından önce bununla ilgili meraklanmış veya bilgi sahibi olmayı hedeflemiş. Yani bu kişisel bilgi ve becerilerden bağımsız olarak söylüyorum. Tabii ki işte üniversitesini bitirecek, dersleri iyi olacak, ne bileyim işte e, verilen temel mühendislikleri almış olacak, programlara karşı tabii ki bilecek. Şimdi sen de biliyorsun bir programı da yukarıdaki e, Yunus arkadaşım da biliyor diyelim. Ama ikiniz arasında bir seçim yapmam gerekiyorsa, doğru mu? İşte o okulu sen de bitirdin, sen de bitirdin. Atıyorum şartları sağladınız, askerlik ikinizde probleminiz yok. Ee, işte e, iyi dereceyle bitirmişsiniz okulu ama sonra ne oluyor? Artın da var. Senin üsttekinden arkadaştan, senin veya aşağıdaki arkadaştan diyeyim. Yani alt üst göründüğünüz için söylüyorum bunu.
<laughs>
Ee, Yunus'la Kayra arasında temel farklar ne? Yunus işte daha çok e, farklı şeyler öğrenmeye heveslenmiş. Farklı becerileri var. İşte e, yabancı dili daha iyi, daha fazla programa dili biliyor. Bu tür şeyler önemli. İşte karşısındaki iletişimi güçlü. Ha, iletişim. Şimdi e, şimdi arkadaşlar bize yeni işçi arkadaşlar geliyor. Yani birine sormazsan ağzını açıp konuşmuyor bile. Kendi halinde orada bıraksan sabahtan akşama kadar vazo gibi duracak arkadaşlar da görüyoruz. Öbürü de kıpır kıpır sürekli bir şeyler yapmak istiyor, öğrenme şey var. Bunlar da çok önemli. Yani interaktif görüşmelerde, e, karşılıklı diyaloglar esnasında da e, iletişim becerinizin güçlü olması mülakatta çok önemli.
Sosyal ilişkilerin güçlü olması.
Yani hani e, ne yapıyorsun dediği zaman ya işte e, evde PlayStation oynuyorum ya da işte sürekli film izliyorum bir cevap değil yani. Hani bu tür şeyler e, tabii farklı yere götürüyor. Öyle söyleyeyim. Yani biraz interaktif olmanız lazım. Kendinizi de satabilmeniz lazım. Öyle söyleyeyim. Cümleleri düzgün ve kararlı kuruyor olmanız lazım. Tutarlı kuruyor olmanız lazım. Vesaire.
Biraz daha girişken, atılgan olmak bunlara dahil olabilir.
Tabii tabii tabii. Yani şimdi e, e, bazen öyle öyle temel şeyler soruyoruz ki ya mesela dünyada olup bitenden haberi yok. Tamam mı? Yani dün ne olduğunu ilgili en ufak bir bilgisi yok. Yani kendini de kapatmış. Şimdi böyle e, dünyaya olana bitene kapatmış bir insan gelişmelere karşı da kapatmış oluyor diyorsun. Bu, bunlar önemli etkenler. Yani biraz dinamik olmak lazım. Tabii şu da var. E, insanları da bir seviyeden sonra bıktırıyorsunuz ya da şöyle aslında iş arayışlarına giriyor, süreçler uzuyor, insanların psikolojisini olumsuz yönde etkiliyor. Tabii bunları da göz ardı etmiyor değiliz. Yani bir insan kaç senedir iş arıyor. Okuldan mezun olmuş, üç senedir iş arıyor ve iş bulamamış. Şimdi yani sıkıntı nerede? Bu tür şeyler de önemli belki ama bir de şu da var arkadaşlar. Mut, bakın işin iyisi kötüsü gerçekten tabii ki idealist insanlarız hepimiz. Çok daha iyi meslekler, çok daha iyi maaşlar almak isteriz ama önemli olan şudur. İlk önce sektöre kendinizi bir şekilde atmanız gerekiyor. İş hayatına girmeniz gerekiyor. Yani benim istediğim iş bu değil deyip evde evde vakit geçirip film izleyip internette takılmaktansa öyle veya böyle sektöre girip daha sonraki adımları atmanız çok kolay olur. Çalışan bir insanın başka bir iş bulması kadar kolay bir şey yoktur. Bakın ben size bunu söyleyeyim. Çalışmayan insanın iş mülakatlarında her zaman bir sıfır geriden başlar. Ama çalışan birisi bir yerde aktif, maaşı kötü, iyi, pozisyonu iyi, kötü, çok önemli değil. Çalışan bir insanın başka bir iş sektöründe iş ararkenki tavrı karşı taraf için de önemlidir. Bunu asla unutmayın.
O ilk adımı atabilmek, ilk işe girebilmek o zaman en zor kısım, oradan sonrası biraz daha kolay oluyor diyebiliriz.
Evet. O yüzden, o yüzden ilk başta yani şöyle söyleyeyim. Eğer üst düzey bir insan, üst ultra bir insan değilsek yani en azından mesela ben kendimi çok üst düzey görmem.
Hı hı.
Belki sizler çok üst düzeysinizdir. Üst
Yok, ben de standart normal bir insanım yani.
Ama ama e, orta orta sınıf insanların daha çok diyelim. Bunu böyle tabir etmek doğru mu bilmiyorum ama yani bir şekilde sektöre girdikten sonra çok daha iyi yere gelebildiğini görüyoruz. Çünkü ilk basamak önemli, ilk adım atmak önemli. Sektöre girdikten sonra zaten bu sefer etrafınızdaki iletişim ağınızdaki insanlar değişmeye başlıyor. Ee, sen bir işteyken birçok farklı sektördeki insanlarla farklı, farklı sektör, e, firmalarla kontak haline girmeye başlıyorsun. Bu ağın genişledikçe, iletişim ağın, sosyal ağın genişledikçe senin e, istediğin hedefe doğru gitmen daha kolaylaşıyor. Yani e, direkt insan işte şöyle söyleyeyim, e, günümüz şirketlerinden bir Apple'a atıyorum bir yere büyük Tesla'ya girmek istiyorsun. Şimdi bunu bu bu bunun girişi yüzde bir bile değildir ülkemizde. Yani bindedir belki daha da şeydir. Ama ama evet ama bir yerel Türkiye firmalarıyla başladıktan sonra belki oraya gitmek zamanla olabilecektir.
Belki daha da düşük, evet.
Ee, ilk başta direkt gidebilmek için çok e, daha iyi seviyesinde insanlar olmak gerekebilir bazen. O yüzden e, emin adımlarla atlamak daha güzel.
Sektöre girmek çok önemlidir. Girin yani. İnşallah okulu bitirdikten sonra da bir an evvel bir sektörde bir iş yapın. Parasını başlangıçta kesinlikle tatmin etmez. Bizdeki arkadaşlar da şu anda gelen hiç kimse memnun olmuyorum diyor ama bir yıl sonunda kendini memnun edebileceği başka yerlere de gidebiliyor.
Hı hı.
Yani o da bir burayı basamak olarak kullanabilir. Bu her iş yeri için de böyledir yani.
Biraz daha sabırlı olmak da gerekiyor tabii bu konuda. Aceleci olmamak.
Evet, aynen. Aynen.
Ee, sorularımız bitti. Ee, teşekkür ediyorum cevapladığınız için, bize vakit ayırdığınız için.
Demek keşke faydam olsun.
Tanıştığımız için çok memnun olduk.
Biz de memnun olduk.
Tabii sağ olun. E, Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
İnşallah. <laughs> Ee, yine söylüyorum, her zaman meraklı olun. Yabancı dilinizi ve özellikle bilgisayar alanındaki son gelişmeleri ve e, e, insanların, e, daha doğrusu sektörün sizlerden ne aradığını, ne beklediğini onlara karşı e, kendinizi yetiştirmeye çalışın.
Hı hı.
Ondan sonrası nasipse olur zaten her şey inşallah.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Sedat Bey.
Ee, tekrardan vakit ayırdığınız için sağ olun. Ee, görüşmek üzere.
Allah Allah.
İyi günler.
Kolay gelsin. Hadi size de derslerinizde kolaylıklar.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.